Hava gürlemeye başladı artık, sonbahar mevsimi, yağmurların gelmesi gayet normal. Benim kız gelmiş, sanki hiç beni tanımıyor gibi mindere kurulmuş. Birazcık balkonda yalnız kalma ve egemen olma duygusunun verdiği huzur da var. Şimdi yavru kediyi inceliyor. Yavru kedi de büyük bir şaşkınlık içinde, o kadar çok korkudan sonra susamış, acıkmış. Şimdi huzurla uyuyor ama benden gene korkuyor. Yanına gittiğimde kaçıyor. Allah'tan bizim kediler onu sahiplendiler. Normalde çok agresiflerdir. Ama seslerini çıkarmıyorlar. Bir de cinsi erkek, ben yola atmışlarsa kesin dişidir diye düşündüm ama erkekmiş. Rengi falan da çok güzel. Yani inanamıyorum yani. Acaba öğrenciler mi attı? Bazen çünkü böyle kıyamıyorlar, alıyorlar. Ama hiçbir genç insanın hani küçük bir yavruyu asfaltın kenarına, yani böyle kavşağa bırakacak kadar düşüncesiz olduklarını düşünmüyorum. Gençler çünkü yetişkinlere göre daha saf, daha iyi niyetliler. Yetişkinler belki o kadar işlek bir trafiğe bir yavru kediyi bırakır ama gençler bırakmaz. Yani ben öyle düşünüyorum. Ha ne var? Tabii ki bazen yetişkinler gençler üzerinde hegemonya kuruyor çeşitli manipülasyonlarla. Bu sebeple teşvik edilmiş olabilir. Ama genel olarak gençler, hani eskiler derlerdi ya, delikanlı, kanları böyle deli akıyor. Hareketliler, hızlılar, hızlı düşünüyorlar, hızlı karar veriyorlar ama daha vicdanlılar, birçok yetişkine göre daha anlayışlılar. Mesela bugün minibüste bir tane yetişkin erkek, artık erkek miydi neydi bilmiyorum, yani bir erkek sesi geliyordu. Aa, bu yavruyu aldınız ama ben hastayım, benim alerjim var dedi. Yani yuh dedim yani, gerçekten yuh, yazıklar olsun. Arabanın içinde bir sürü çocuk vardı. Orada anne gülümseyerek bakıyordu. Yani ben dedim ki yavru kediyi atmışlar yola, ölecekti. Anne gülümseyerek bakıyor, çocuklar gülümseyerek bakıyor. Ama bu çocukların dedeleri yaşlarındaki adam diyor ki niye arabayı getirdin? Benim alerjim var, ben hastayım. İşte bazen diyoruz ya, akıl yaşta değil başta. Onun için Allah herkese hidayet versin, ne diyelim. Yavrumuz güvende, huzurlu, mutlu. Sadece bugün yağmur yağacak. Hani yağmurda belki panikleyebilir, bir yerlere kaçabilir. Tanımadığı bir çevre ama bu mahallede kedileri seviyorlar. Mutlaka saklanacak bir yer bulur.